Arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Poppy Playtime Chapter üç. Bölüm üç ama. Evet. Arkadaşlar bunun full halini gitmesini istiyorsanız like edip abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Hadi oğlum. En son hatırladığımıza göre burada kalmıştı. Nere lan bura? Hadi bakalım. Açılsın. Ananı. Yemedi ya. Nere açıldı? Aa, oğlum yemedi. Ne oldu lan? Şuradan geçelim aç. Dur lan yanlış yer. Aa orada. Bana dara nara. Madem öyle. Madem yeşillisin bu çocuğa vermeli. Hadi or. Kapı, kapı açılma sesi mi geldi lan? Or. Neyle gireyim ama? Bununla mı? Oo. Bana nara nara. Vallahi aldım. O şimdi nereye açıldı? Bu konu açılmamış. Burada açılmamış. Şuraya mı? Allah orası açılmış.
Ay yağmur beni çok yordu.
Hayır. Ha?
Yağmur beni çok yordu.
Gir. Girdim. Burada şey vardı, değil mi? Nerede o?
Bu da. Arkadaşlar şuradan yine almayı deneyeceğim. Baba bir Baba bir ne?
Islanmış. Bak bütün akvaryumlar hep ıslanmış.
Onlar bir şey olmadı merak etme. Şimdi buradan çıktık. Değil mi? Aynen arkadaşlar. Buradan ne yapacağım? Buradan neden bu kadar kasıyor ama? Neden çok kasıyor burada? Buradan şuradan geri gideceğiz. Şu katil öğretmen mister Delight'ı ben nasıl geçeceğim ya? Merhabalar. Lan. Teşekkürler. Teşekkürler. Fazla da kasıyor ama. Bunu bir söylemek lazım. Şuradan mı gideceğim? Aynen bak. Buradan gideceğim. Ama buranın ne kadar karanlık. Burası hoş. Eğilsene. Orası açılıyor.
Ayakkabılarımız da göl oldu.
Hı?
Ayakkabılarımız da göl oldu.
Ha evet. Orası açılmıyor. Şura mı? Vallahi. Bu ne ya?
Hiç kimse yorum göndermesin.
Hı.
<clears throat>
Kapalı alanı mı geçtik? Ne yaptık lan? Hadi. Seni hiç özlemedim biliyor musun? Bana yarattığın travmalar. Ama arkada niye müzik çalmaya başladı? Ne oldu lan? Birisi mi öldü? Ne bu şimdi? Bunu bir yere takacağız ama. Aç bakayım. Bismillah. Allah'ım ne yapacağım ben? Ha, evet bak. Şurada bir yer vardı. Oraya gideceğim. Zaten belli. Aa!
Ay.
Ananı.
Mila koş koş.
Nereden gideceğim ya?
Koş annem çocuk oldu.
Koş.
Yavrum bir sıcak oldu bir hafta var ya. Bir yağmur yedi göl gibi oldu.
Ah. Göl gibi oldu. Göl gibi oldu.
Babaannesine gitmiştir yağmur yağıyor diye.
Nere bura?
Çıkar yapalım ya. Gel soyun burada hemen.
Yok etmeyeceğim ki. Ha.
Ben sana kıyafet bulayım.
Ulan ses biraz açayım. Azından travma yazacağım.
İnşallah ya.
Ne ne
Islanmamış.
nere lan bura?
Su gibiydi. Su su kenarımıza varana kadar ıslandık.
Ya.
Yemin ederim.
Allah ya. Ya buradan mı gidecektim ya?
Hep bak montlarımızdan sular akıyor.
Burada mıydı o?
Hiçbir şey olmadı bana.
Öf.
Hmm, niye peki? Niye ıslanıyor? Şurada köylerde yağmur yağmıyor mu?
Gölge oldum.
Bence ablam bak çok ıslanmamış.
Şanslı.
Biz ne biçimdik? Baksana monta. Bak.
Açıldı.
Oha!
Çok kötüydük. Sel basmış gibiydi her yer.
Dur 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 dur.
Niye beni almaya gelmedin?
Gelemedim kızım, aşırı yağmur yağıyordu.
Bunu nereye götüreceğim?
Kedi nerede? Dışarıda mı?
Dışarı çıkar mı sence o?
Bu nereye gideceğim ama? Hile var. Oğlum bana ne ya? Allah Allah.
Ya pilav tavuş pilavla nohut var, yer misin?
Hı? Yarım sonra.
Yine aç. Sonra değil, şimdi yiyorsan ye.
Yok.
Yapar yesin yani.
Bunu ama ben nereye sokabilirim? Ne yapacağım ben? Orada da. Oraya gitmeyeyim.
Montunu ıslak değildin ya.
Ha?
Oraya gitmeyeceğime göre. on yedi silim oldu.
Seni niye babam almıyor?
on yedi.
Baban olsaydı sence almaz mıydı?
Ne yapayım ya? Ben bunu niye hala kapamadım?
Şu gözlüğü silecek bir şey yok.
Buradan.
Onu silinmez. O senin gözlük kabın nerede? Şu peçeteyle sil.
Hmm.
Taşınmaktan bozuyor vardı.
Eşim neredeydi?
Hmm.
Bilmiyorum. Okuldan çıkmadı. Veliler toplantısı vardı.
Dört.
Kızın da gözü gider aklı var ya. Anası gibi aynı.
Ne lan?
Gel. Gel.
Gel.
Gel. Gel.
Gözlükler ıslanıyor, çıkarıyorum, hiçbir şey göremiyorum.
Burada mı? Burada mı bir şey yapacağız lan yoksa?
Anne, cumartesi kar gelecek diyorlar.
O pislik şey burada.
Yarın göndermem ben sizi okula.
Hayır.
Kızım hava böyle olursa, yağmur olursa nasıl olacak?
Anne, yarın bedenim var benim.
Bu hava sadece beden mi yaptı böyle öğretmen?
Benim de var.
Yaptırır.
Dışarı çıkacaksa beden yaptı.
Şey diyor, kalın giymezseniz benim suçum değil sizin suçunuz.
Ondan oğlum çok kasıyor.
Her, her şeyle çıkacağız dışarı diyor.
Dur lan şurada bir yer var.
Oo.
Allah Allah nerede?
Birlikte olmak istiyorum. Oğlum buradan mı gidecektim yoksa ben? Ya ben gidiyorum ya. Tuttur oğlum, ne oluyor? Burası. Şansıma göz gibi oldu. Göz gibi oldu.
Anne.
Ha.
Para falan vermedim ha.
Tamam, ben öyle gönderdim.
Oğlum buraya yine buraya çıktı. Envanter mi kayboldu? Bunu alıp buradan gidip ama böyle böyle atlayıp eğilip orçun orman bunu açıp aynen bir yer açıldı ama yeni bir yere geçiyor galiba. Hayır. Kapanma ağzını. Oldu hayır oğlum bura. Oradan mı alacağım? O kadar da değil lan. O ne? Bence abartı. Allah Allah, bence abartı. Kapanmayacak. Bu kapanıyor. Ama zaten buraya gitmeyecekmişiz. Oğlum nereye açıldı? Hiçbir şey anlamadım ben. Tövbe. Ya nereye açıldı? Nereye kapandı? Allah'ım ya. Oraya takmışım bir tanesi. Yapıp geliyorum. Lan kapat. O zaman hadi bir sonraki vid- Şaka şaka. Tamam. Yapacağım. Ne oluyor? Çocuğa. Orayı ben şimdi anladım ya. Koş.
Hı. Tamam. Ben bir de koşamıyorum oğlum ya. Hah. Buraya girek. Ne oluyor? Gerçek Catnap zannettim oğlum. Bunu çekince ne bak oldu. Ha. <laughs> Biraz buraya inceleyek mi? Bu ne?
Hug a day keeps the monsters away. Two hugs a day is better in every way. Hugging forever. I'm gonna hug you until you pop. <laughs> Hug a day keeps the monsters away.
Güldü sonra korkunç bir şey oldu. Ne oldu ben de? Ne koş anasını ya, Allah Allah. Koş koş koş. Nere lan bura? Az oraya gitmeyeceğim. Bura nere? Oğlum fena kasıyor. Yakıyorsun burada. Yakıyor dedikleri buymuş. Ama şimdi kaşıntıdan öleceğim ha. <laughs> Çizimi benden de kötü. Allah Allah. Ananı. Kendime burada sıçtım oğlum lan. Buralarda hep şey var. Gaz var.
Onun sesi geliyor. Vallahi billahi onun sesi geliyor. Arkamda değil değil mi? Arkamda olsa altıma sıçarım. Ne oluyor anasını ya? Nere lan bura? Aha bak. Gelsen. Garip bir cisme benziyor. Neden el? O, o kadar kasıyor ki. Allah man. Allah. Ya şunu tak işte ya. Or. Ü, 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 deyince ne oluyor? Yer açıldı. Koş ağzını. Bunların yeri mi değişmiş? Uyan lan. Allah Allah. O kadar çok kasıyor ki şu anda. Neyse oynayacağız. Bura nere lan? Açılmıyor galiba. Bıktım. Ha, tamam yapmışım orada. Buraya, bu odaya bak, bu odaya bakmadık. Normal çocuk odası anasını satayım. Gizem yaratmaya ne gerek var? O ne lan?
Bunu bir dakika. Hey. Sonunda bu lanet olası yerden çıkıyorum. Buraya girmekte haklı mıyım? Aklıma şey geldi lan. Çakma beşlik kanka. Ne? Hı. Ne bu? Eee ne bu? Dur lan oradan olmuyor. Burada bu el lazım belli aga. Allah Allah. Bunu elinin ayağını bir yerde ışıklandı. Arkadaki ses yanlış anlaşılmasın. Hey, koltuğumu kaşınıyor da. O. Yani yanlış anlaşılmasın. Tamam. Oğlum ya Allah Allah. Oldu mu şimdi? Bir yer açıldı ama. Yer açıldı. Ama burası açılmış. He. Bir daha güç gelecek. Ama götümün kaşınması bir durmadı. Aman da Allah Allah. Oraya gitmeyeceğim, hayır. Nereye gidiyor lan bu? Oraya gitmek zorunda mıyım? O kadar bir şey var.
Buradan da gitmiyor anasını. Biz bir yolun... Ben burayı fark etmemişim. <laughs> Niye? Ekran tıkladıktan oldu. Çok merak ediyorum. Bu ne? O kadar da değil anasını. Yukarı çıkıp da yapacağız belli. Nereden çıkıyoruz? Heh. Bu ne yok? Bunu açacağız. Bu ne? Ne, ne işe yarıyor bu? Bırakasım geldi ya. <laughs> Bu geri gidiyor mu? Tam sürekli anti-turet falan. Allah Allah. Bu oluyormuş anladım. Böyle çekeceğim mi? Anlamadım ki oğlum. Burada da mı bu vardı ya? Ha? What the mı? Şurada bir yer var. Oraya gidelim. Girmedi lan. A ananı ya <laughs> doğru. Hı. Bunun öyle olmaması gerekiyor o zaman.
Ben geç. Ben bunları iki mal gibi inanırım. Acaba bu gerçek bir hikaye mi lan? Olabilir ha. Bir yazılmış oyun. Sen bir hikaye olmaz. Rutin olsa vur bana. Aha vuramadı. Allah buna vurursa ne olur? Dur. Ağzına doğru mu yap? Böyle. Tamam. Gel vur lan bana. Vuruyor lan. Ne gün yapabilirim? Bugün yapacağım ne olacak? Bıktım ya. Buradan büyük ihtimalle çıkacağım oğlum. Bir dakika. Arkadaşlar farkındayım. Bu bölüm biraz kısa oldu. Ama yapamadım. Burası biraz zor. İzleyip de atarım. Yani atarım. Görüşürüz.